Merhaba çocuklar. Biz bugün Kerim'le beraber... Ay, gel gel dur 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 dur. Çok acele ediyorsun. Korktum. Bugün Kerim'le beraber A V M'ye gidiyoruz yine, değil mi Kerimciğim? Çık bakalım merdivenleri. Yavaş elleme anneciğim. Elleme bebeği. Aferin sana, geldik. Geldik mi oğlum? Kerim'le beraber bugün A V M turu yapıyoruz. Şımardı yine. Çıkartalım mı montunu? Burası sıcak. Hadi gel. Tamam, çıkartacağız. Hadi gel. Çıkarttık montunu. Dur anneciğim, bekle. Hadi girelim mi? Hadi gel gel, sana bakacağız, gel. Hadi gel. Kerim. Kerim anneye bak bakalım. Arkadaşlar Kerim'i mağazada zapt edemeyince böyle arabaya koymaya karar verdim. Hadi gel. <laughs> Bak bakayım anneye, rahatın yerinde mi? <laughs> Tamam, hadi gidelim. Hadi bakalım. Hadi gir anneciğim. Şöyle arkadaşlar, oyun parkına geldik Kerim'le beraber. Bu ne Kerim böyle? Aa, neymiş o gergedan? Gördün mü? Kerim. Kerim ne varmış orada? Bakayım. Kerim anneye göster. Anneye bak bakalım. Kerim. <laughs> Nerede? Bakalım mı? Gergedan varmış arkadaşlar. Koca bir dinozor da var. Hadi gel girelim içeri gel. Hadi gel girelim içeri. Kerim. Hadi içeri girelim gel. Oradan değil. Hayır oradan değil. Hayır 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 hayır. Ne var orada bebeğim? Hangisi? Kerim hangisi? Hangisi? Gel oradan gitme, oradan gitme. Gel gel hadi gel. Gel bilet alalım, gel bilet alalım, gel bilet alalım hadi. Gel hadi gel gel abladan bilet alalım gel. Gel çuf çufa bineceğiz gel. Hadi gel.
Kerim'le Asel burada bekliyorlar. Çuf çufa binecekler değil mi Kerim? Asel bak Kerim simit yiyor. Sen ne yiyorsun? Jelibon mu yiyorsun? Aferin ama hı hı. Kerim'e verme. Kerim'e verme, tamam mı? Kerim onu yiyemez. Kerim bay bay. Kerim bay bay. Kerim şu an oyunun derdinde. Kerim çuf çuf trende gidiyor şu an. Asel. Bay bay, aferin sana. Bana el sallıyor. Kerim. Çuf çuf tren nerede oğlum? Aferin sana. Kerim. Kerim. Açma, açma. Açma anneciğim. Açma kemerini, açma, tamam mı oğlum? Asel. Aşkım. Kerim. Hadi sür bakalım, çabuk ol. Asel'i nereye götürüyorsun? Asel seni nereye götürüyor Kerim? Kerim. Sür bakalım, aferin sana, sür. Trenimiz yavaşladı, duracak galiba. Kerim çok yavaşladın ama. Aa, otur, otur, otur. Kemerini de açmış. Bip bip yap.
Yengesine el sallıyor. Sen o kemeri nasıl açtın? Hayır kalkma, tamam mı? Hayır sakın. Hayır sakın. Kalkmaya çalışıyor. Kemerini de açtı. Korktum şimdi. Otur, aferin sana, otur. Bitti. Hadi gel bakalım. Gel alalım sizi hemen. Şöyle içeri doğru gireyim. Kerim'in hiç çıkmaya niyeti yok Asel. Kerim. Kerim. Hadi gel. Neden yok? Hadi bitti artık, bitti. Kerim. Kerim. Kemerini de açtın, hadi çık bakalım.